Ben Selçuk Ülker, yaklaşık 30 yıldan fazladır Karadeniz EREĞLİ'de esnaflık yapmaktayım. Tuhafiyeciler Çarşısı denen pazar yeri, kapalı pazar yerindeyiz. Aynı zamanda semt pazarlarında çıkıyoruz, üç kardeşiz. Zaten EREĞLİ'de esnaf olsun, müşteri olsun, simanen herkes bizi tanır. Ekonomik bir sıkıntı var. Sadece Ereğli'ye bağlı değil. Dünya genelinde biz bu pandemiden dolayı çok etkilendik. Fakat Ereğli biraz daha iyi olması gerekiyor. Bizim yazın işlerimiz çok iyi oluyor. Allah gurbetçilere zeval vermesin. Gurbetçiler geldiği zaman Ereğli bir canlanıyor. Şimdi okul sezonu olduğu için vatandaşın hem okul alışverişi var. Bayağı bir sıkıntı o yönden. Hem de kışın mesela ısınma problemi olacak. Doğalgaz falan faturalara eklenecek. Yani benim burada söyleyeceğim şey, insanların gelirleri giderlerini karşılamıyor. Yani gelir seviyeleri çok düşük olan insanlar var EREĞLİ'de. İş imkanı da olmadığı için çok göç verdi Ereğli. Batı'da en çok göç veren yerlerden bir tanesi Ereğli. Geliri yüksek insanlar zaten AVM'lere falan gidiyorlar. Burada mesela çok kaliteli ürünler satıyoruz aslında. Mesela Almanya'ya, Fransa'ya bile ürün satıyoruz ama EREĞLİ'de mesela gelir seviyesi çok yüksek insanlar buraları pazar yeri olduğu için ne sattığımızı bile bilmeyen insanlar var açıkçası. Fransa'dan, İsviçre'den, Almanya'dan müşteri geliyor, bizi burada buluyor, ne sattığımızı biliyor ama Ereğli'deki bazı yüksek gelirli vatandaşlarımız bizim burada ne sattığımızı bilmiyor. Çünkü bura pazar yeri diye geçiyor. Fakat şöyle bir durum da var. Biz Erdemir'e mesela çok güveniyorduk. Hatta özelleştiği zaman, özellikle OYAK aldığı zaman çok sevinmiştik. Yerli bir firma aldı diye, yabancılara satılmadı diye. Ama şu anda ben açıkça söylüyorum, keşke OYAK almasaymış. Niye derseniz, tanıyorum çevremde bir sürü OYAK'tan işe girip de 10 yıldır, 15 yıldır çalışan arkadaşlarımız var. Hala ağır sanayide çalıştıkları halde asgari ücret alıyorlar. Yani yazık. Ondan dolayı o adamlar asgari ücret alırsa geçinemiyor zaten. Onlar geliyor buraya işte. Yarısı veresiye, yarısı şey. Öyle satıyoruz yani. Yeni nesil özellikle mağazaya yönelmiş. Sadece Ereğli için geçerli değil. Tüm Türkiye'de bu var. İnsanlar hani neon ışıklarda ve mağaza, AVM tarzı yerlerde alışveriş yaptığı zaman kendilerini daha mutlu hissediyorlar. Sanki şöyle söyleyeyim, çok kaliteli bir ürün almış gibi şey yapıyorlar. Halbuki bizle karşılaştırıldığı zaman ben mesela okullara eşofman takımı dikiyorum. Benim diktiğim eşofmanlar en az 2 sene gidiyor. Yani tüylenmeme garantisi de veriyoruz. Ne mi? Yani müşteri memnuniyeti önemli aslında ama müşteri bizle ilişki kurmadığı zaman nasıl memnun olacak? AVM'ye gidiyor. Ondan dolayı bunu kırmak için belediyemizin bazı çalışmaları var. Mesela pazar yerinin arka tarafına park yeri yapıldı. O çok güzel bir çalışma. Müşteri burada sebze meyveyle biz yan yanayız zaten. Ağır sebze de alsa, işte tuhafiye de alsa bir 45 dakika ücretsiz park yerimiz var. Aynı zamanda marketlerde olan alışveriş arabalarıyla istediği gibi yüklerini taşıyabiliyorlar arabalara kadar. O biraz bir etki sağladı. Belediye başkanımıza da buradan o konuda teşekkür ediyorum. Her zaman bizim yanımızdaydı. Ama ben politikacılara söylüyorum. Yani ben açık söylüyorum. Ben vatanseverim.
Ben şu anda AK Parti'ye oy veren bir insanım ve sorguluyorum. Neden Ereğli gelişemiyor? Yani neden EREĞLİ'de bu şeyler aşılamıyor? Mesela biz özelleşti OYAK aldı diye çok sevindik ama hayal kırıklığına uğradık. Neden şimdi OYAK'ta 15 yıldır 10 yıldır çalışan deneyimli elemanlar dururken şu anda ben duyuyorum dışarıdan 50 kişi 100 kişi alınıyor. Neden dışarıdan yeni birileri alınıyor? Deneyimli olmayan birileri alınıyor. Ben sorguluyorum. Bence akıllı insanın hepsi sorgulasın yani bunu.